Evet arkadaşlar, bugün edebiyat dersimizin konusu tekke şairleri. Tekke şairleri biliyorsunuz Türk halk edebiyatının bir e, dallarından bir tanesi kabul edilir. Dini ve tasavvufi eserler veren ve din konusunu ele alan şairler ve edebiyat olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla tekke edebiyatının genel özelliklerine şöyle bir göz atarsak eğer, e, tekke şairleri tekkede yetişmişlerdir deriz. Tekkede yetişmeleri o dergahta din ve tasavvuf konusunda eğitim aldıklarını gösterir. Yani kısacası diğer halk şairlerinden olan aşık edebiyatçılardan farklı olarak okuma yazmaları olan ve belli bir dini eğitimi bilen kişiler olarak kabul edilirler. Dolayısıyla bunları diğer halk şairleriyle karşılaştırırsak dilleri yönünden Yeniçeri, göçebe ve köylü şairlerden daha ağır bir dil kullanırlar. Bunlar tekke edebiyatının genel özellikleri arasında söylenebilir. Hatta zaman zaman divan edebiyatının dilini, anlatım biçimini ve ölçü özelliklerini taşıyan şiirler de söylemişlerdir. Yani kısaca aşıklardan farklı olarak tekkeciler divan edebiyatına daha yakındırlar dil olarak, nazım ölçüsü olarak ve biçim olarak diyelim. Hatta bunların arasında en ünlüsü olan Yunus Emre'nin aruz ölçüsü kullandığını ve mesnevi tarzını tercih ettiğini göreceğiz. Risaletün Nusiye adlı eserinde de bu özellikleri fark edeceğiz. Şimdi tekke edebiyatının şairlerine kısaca göz atalım. on üçüncü yüzyılda Hacı Bektaş-ı Veli çıkıyor karşımıza. Anadolu'da çok büyük etkisi olan bir tekke şairi bu. Özellikle Anadolu'da o dönemde ahilik teşkilatı vardır. Biliyorsunuz, tarih derslerinizden de bilirsiniz bunu. Esnaf ahlakı ve insanlar arasındaki iletişimi dürüstçe yapan bir topluluk kabul edelim onları. Bu yönden Hacı Bektaş Veli Anadolu'da dini, askeri, iktisadi ve sosyal bir kurum olan ahilik teşkilatına çok büyük hizmet yaptığı bilinmektedir. Bu onun en büyük özelliği olsun, aklınızda kalsın. Velayetname bir adlı eserini unutmayalım. Bu eserde Hacı Bektaş Veli'nin hayatı anlatıyor, anlatılmıştır. Kerametlerine yer verilmiştir. Hatta bundan söz eden hikayelerinde Kur'an'dan, hadisten ve nasihat dolu anlatımlara da yer verilmiştir diyebileceğiz. Bu eserler aklımızda kalmalı arkadaşlar. Makalat en ünlü eserlerinden bir tanesidir. Arapça olarak yazılmıştır. Ve bu eserde dört kapıdan, kırk makamdan söz edilmiştir. Ayrıca Kitabül Fevaid adlı bir eseri var. Burada ünlü Hoca Ahmet Yesevi ile Hacı Bektaş Veli'nin ilişkilerinden söz edilmiş ve yine tabii ki nasihat içeren bir kitap kabul ediliyor.
Anadolu'dan gelmiş geçmiş en önemli tekke şairlerin başında tabii ki Yunus Emre var. on üçüncü yüzyılda yaşıyor Yunus Emre. Mevlana ile çağdaş ama ondan daha küçük olduğunu biliyoruz. Yunus Emre Tapduk Emre dergahında yetişmiş kabul edilir ve orada iyi bir tasavvuf eğitimi almıştır. Ve bu tasavvuf eğitimini kendini yaşam felsefesi kabul etmiştir. En çok ilahileri ile tanıyoruz Yunus Emre'yi. Bu ilahilerde ne anlatır? Tabii ki tasavvufu, insanın nefsini yenmesini, en çok Allah sevgisini ve Yaradan'dan ötürü de insan sevgisi konularını işlemiştir. Özellikle dostluktan, kardeşlikten, dünya malına bağlanmamadan, dünyanın geçiciliğinden, hoşgörüden çok söz etmiştir. En büyük özelliği olan sade dil, yani az sözle tasavvuf felsefesi yapabilmesi onu bir sehli mümteni ustası yapmıştır. Eğer e, söz sanatlarından hatırlarsanız sehli mümteni'nin az sözle e, geniş bir düşünceye yer vermek olduğunu hatırlayabilirsiniz. Yine şiirlerinde anlam derinliğini, duygu ve mecaz ve düşünce zenginliğini de bulabilirsiniz tabii. Biz burada en çok Yunus Emre'nin e, en ünlü eseri olan Risaletün Nusiye'yi unutmamanızı istiyorum arkadaşlar. Nedir özellikleri? En çok sorulabilen eserlerin başındadır Risaletün Nusiye, bilmemiz gereken. Bir mesnevidir. Mesnevi'nin ne olduğunu hatırlayın. Hikaye edebilen nazım biçimi idi divan edebiyatı türlerinde. Aruz ölçüsüyle yazılmış olan eser beş yüz yetmiş üç beyitten oluşmuştur. Başında on üç tane beyit var ve kısa bir düz yazı ile devam edilmiştir. Devamında destanlara yer vermiştir. Bu destanlarda ne anlatmıştır? Ruhu, nefisi, kanaati, gazabı, sabır, haset, cimrilik, akıl konularını işlemiştir. Eserin en önemli kısmı ise onun öğüt veren, yani nasihat kitabı olmasıdır. Aynı zamanda eserde Kur'an-ı Kerim'den kıssalar da eklemiştir. Ayrıca bir divanı daha vardır tabii. Şiirleri de bu divanda toplamıştır. Biliyorsunuz tıpkı divan şairleri gibi tekkecilerin de e, divanları bulunabilmektedir. Bir tekke şairi daha on dördüncü yüzyılda Hacı Bayram Veli. İsminden de anladığınız gibi arkadaşlar Bayramilik tarikatının kurucusu kabul edilmiştir. O da bir medrese eğitimi almış ve Ankara'da müderrislik yapmıştır. Yani hocalık yapmıştır diyebiliyoruz. Türk Edebiyatı'nda Yunus Emre'nin etkisinde en çok kalan şairlerden bir tanesi kabul ediliyor Hacı Bektaş Veli. Yani bir Yunus Emre özelliği taşıyor.
Bu özelliğiyle onu sorabilirler bize. Yani bir Yunus Emre etkisinde kalan ve en çok Yunus Emre'yi çağrıştıran şiirleri, yani ilahileriyle Türk Edebiyatı'nda yer alıyor. Eğer şatiyeleri de hatırlayabilirseniz şaka yollu, e, mizahi, nükteli ilahiler anlamına gelen şatiyeleriyle tanınıyor Hacı Bayram Veli diyebiliriz. Kaygusuz Abdal on beşinci yüzyılda karşımıza çıkıyor. Kaygusuz Abdal dendiği zaman aklımıza ilk gelmesi gereken şey şatiyeleridir. Şatiyeyi tekke nazım biçimi olarak hatırlayacaksınız. Yeniden yazıyorum onu buraya. Özellikle Kaygusuz Abdal için tabii. Bektaşi edebiyatın öncüsü kabul ediliyor. E, tıpkı diğer tekke şairleri gibi hecenin yanı sıra aruzu biliyor. Şiirlerinde mizahı, alay unsurunu yani şatiye yönünü daha çok kullanıyor. Kapalı bir anlatımı var diyoruz. Oysa düz yazılarında daha yalın bir dili tercih ediyor. Kaygusuz Abdal çok eser kaleme almış. Bunların bir kısmı manzum, yani şiir olarak kaleme alınmışlar. Bir kısmı nesir, yani düz yazı olarak. Bazıları da hem nesir hem de düz yazı olarak karıştı, hem nazım hem nesir olarak karışık olarak hazırlanmış. Neleri var? Bu eserleri biraz aklımıza tutmanızı istiyorum arkadaşlar. Divanı bir çoğunluğu gazel olan bir kitap. Daha çok hece ile yazılanları şatiye burada. Bazılarını da ilahi ve nutuk havasında yazmış. Zaten divan dediğimiz zaman bir şiir kitabı aklımıza gelmeli. Gülistan adlı bir kitabı var. Burada vahdeti vücudu, yani tasavvuf bir konusu olan Allah'ın tecellisi anlatılıyor. Yine kainatın ve Hazreti Adem'in yaratılışından söz ediyor Gülistan'da ve tasavvufun çeşitli konularına son derece heyecanlı bir üslupla yer veriyor. Gevhername yine bir mesnevi, Hazreti Muhammed'i öven, ona övgüler yağdıran bir eser olarak aklınızda kalsın. Gevher ki cevhername olarak aklınızda kalsın. Minbername'de ise elli sekiz tane küçük mesneviye yer veriyor. Yine bir tasavvuf konusu olan nefsin terbiyesine yer verilmiş. Mensur eserler, yani düz yazı olarak kaleme alınan eserler. Bunların başında Budalaname, yine nefis bir tasavvuf konusu yer almış. Kitab-ı Miklate'de devamlı uykuya dalan bir dervişin rüyasında bazen gelecekte seyahat ettiği görülüyor. Ve onun bir şeytanla mücadelesine yer verilmiş. Ve bu şiirler coşkun bir lirizmle dile getirilmiş, ifade edilmiş. Vücutname, isminden de anlaşılacağı gibi insan vücudunun uzuvlarını bazı dini ve tasavvufi kozmik kavramlar arasında benzetmeler yaparak, teşbihler yaparak, ilişkilendirmeler yaparak dile getirmiş Kaygusuz Abdal.
Bunun yanı sıra iki tane de manzum ve mensur, yani hem düz yazı hem de şiir olarak hazırladığı eserleri var. Dilgüşa yine Vahdeti Vücut geliyor karşımıza. Farsça bölümlerle tabii. Sarayname ise dünyaya gelmekteki amacın ibadet etmeyi ve Allah'ı tanımak olduğu üzerinde duruluyor. Yani yine bir tasavvufi öğüt ya da didaktik eserde kabul edilebilir tabii ki. on beşinci yüzyılda Kaygusuz Abdal'la Eşrefoğlu, Eşrefoğlu Rumi'yi görebiliyoruz. Onun da yine eserlerinde bir Yunus Emre etkisi fark ediyoruz. Tıpkı Hacı Bayram Veli gibi. İlahilerini Yunus Emre en çok benzettiğimiz bir tekkecidir. Divan hatırlarsanız şiirleri toplandığı eserdi ve tekkeciler bir divan şairi gibi divanlar kurabiliyorlardı. Yine burada aruz ve hece karışık olması gayet normal. Çünkü tekkeciler medrese eğitimde almış, tekke eğitimi almış, bunu bilen kişiler kabul ediliyor. Ve yine tabii ki tasavvuftan söz edildiğine göre didaktik olmaları ve lirik olmaları gayet normal. Ve Yunus Emre'nin etkisinde ise yalın ve Türkçe kullanması da normal. Pir Sultan Abdal on altıncı yüzyılda Sivas'ta yaşayan bir halk tekke şairi. Pir Sultan Abdal'ın en önemli özelliği kendisinin tekke şairi olmasının yanı sıra aşık şairi olarak da kabul edilebilmesidir. Sivaslıdır dedik Pir Sultan Abdal için. Alevi ve Bektaşi tarikatı geleneğini sürdüren yedi şairden biri kabul ediliyor. Haydar takma adıyla tanınıyor. Okuma yazması yok. Yani divan şiirinden hiçbir zaman etkilenmiyor, aruzu bilmiyor, Farsçayı bilmiyor. Bunu şiirlerinde köylü şivesinden de yakalayabiliyoruz. Tabii ki sadece hece ve dörtlük, yani milli nazım biçimimizi ve dörtlüğümüzü kullanıyor. Divan edebiyatından hiç etkilenmiyor. Saz eşliğinde söylüyor şiirlerini. Bu yüzden tasavvufun yanı sıra artı bir özelliği olan aşık şairi de kabul edilebiliyor. Yani hem dini hem din dışı şair olarak özellik gösteriyor. Çok lirik ve coşkun bir diliyle tanınıyor ve seviliyor. Bir rivayete göre bir ayaklanmaya katıldığı gerekçesiyle Hızır Paşa tarafından astırıldığı söyleniyor. Yine on altıncı yüzyılda Pir Sultan'ın çağdaşı olan Aziz Mahmud Hüdayi on altıncı yüzyılda. Yine İstanbul'da iyi bir medrese eğitimi olan, hatta medrese hocalığı, müderrislik yapan bir tekkeci.
Ee, o kadar etkili ki halkı ve sultanları etkisi altına alabilmiş bir tekke şairi. Ee, bu özelliğiyle devrin padişahlarıyla yakından ilişki kurabilmiş. İkinci Murat, birinci Ahmet ve ikinci Osman gibi padişahlara mektuplar yazmış, onlara öğütler vermiş ve hatta dördüncü Murat'a saltanat kılıcını kuşattığı söyleniyor. Aynı zamanda Ferhat Paşa ile Tebriz seferine de katıldığını biliyoruz. Yine Divan-ı İlahiyat adlı bir eseri var. Hece ile aruz ki karışık olması normal çünkü o da bir tekkeci ve divan şiirinden etkilenmiştir. on yedinci yüzyıla geldiğimizde tekkeciler yavaş yavaş azalıyor gördüğünüz gibi. Kul Himmet var burada on yedinci yüzyılda yine bir Alevi Bektaşi şairi. Destan, nefes ve ağıtlarıyla tanınıyor diye bilmemiz yeterli bize. Niyazi Misri var on yedinci yüzyılda. Gezgin olduğunu biliyoruz. Yani bir halk şairi, aşıklar gibi gezebilmiş. Aynı zamanda bir mutasavvıf, yani din bilgini kabul edilmiş. Didaktik yani öğretici şiirleriyle ön plana çıkmış. Ve tabii ki aruz ve heceyi yine karıştıracaktır. Çünkü onlar tekkeciler, divan edebiyatı etkisinde kalmış şairlerdir. Ve eserler olarak aklımızda ne kalabilir? Divan hemen hemen hepsinde olabilen, yani şiirlerin toplandığı kitaptı biliyorsunuz. Tefsiri Sure-i Fatiha'sını burada hatırlayabiliriz. Risale-i Tasavvuf ve Devretül Arşiye adlı eserleriyle Niyazi Mısri'yi hatırlayabiliriz. on sekizinci yüzyıl ve Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri de deniyor kendisine. on sekizinci yüzyılda yaşayan e, Erzurumlu İbrahim bir mutasavvıf, bir alim, artı bir şair kabul ediliyor. Buradaki alimliği tasavvufun yanı sıra pek çok bilimde bilgi sahibi olması. Mesela astronomi biliyor, geometri biliyor, matematik biliyor, tıp biliyor, coğrafya biliyor gibi. Dolayısıyla çok yönlü bir alimliği, bir tasavvufçuluğu ve şairliği söz konusu. En ünlü eseri Marifetname'yi unutmamalıyız. Birçok bilim dalında bu kitapta yer veriyor. Aklınıza gelebilen her bilimde hemen hemen. Ve her konuya da bir İslami bakış getiriyor. O yüzden Erzurum İbrahim Hakkı'yı Marifetnamesiyle ve alimliğiyle unutmamalıyız. Şimdi bir örnek soru çözelim arkadaşlar. Mesela şöyle bir soru gelmiş tekkeden bize. Hemen e, sorudaki ipuçlarını toplayalım. Ona göre bir çözüm bulacağız. Yoksa bütün özelliklerini bilme şansımız yoktur şairlerin yaşamları konusunda ama çok püf noktası olabilecek nokta özellikleri yakalamalıyız. Onları söylemeye çalışıyorum zaten elimden geldiği kadar. Bir kere bir ilahi dendiğine göre bunun bir tekke şairi olduğunu yakalayabiliyoruz. Tabii seçeneklere baktığımızda hepsinin tekke şairi olduğunu görüyoruz. O zaman bunlar bize yardım etmedi.
Dilinin çok sade olduğunu söylüyor. Anlatımda yalınlık dikkat çeker. İlahinde hece yosunu kullandığı söyleniyor. Fakat bize çok değerli bir ipucu veriliyor. Risaletün Nusiye adlı dini didaktik eserinde ise bu gelenekten ayrılıp aruzu kullandığı söyleniyor. Bir kere seçeneklerde zaten Pirson Abdal hiçbir zaman aruzu kullanmamıştır. Diğerlerinde vardır. E zaten eser çok net söylenmiştir. Eser verildikten sonra bunu eşleyebileceğimiz tek şair tabii ki kimdir? Yunus Emre'dir. Şimdi arkadaşlar genel olarak tekke şairlerine kısaca hani bilmemiz gereken kısımlarına değindik. Ayrıntılarına girmedik tabii. Ee, sorularda da ipuçlarıyla yakalayabilmeliyiz onu. En önemlilerini öne almaya çalıştık. Ama tabii sorularda çok farklı kişiler çıkabilecektir. Ama biz onları e, diğerlerini iyi bildiğimiz sürece en azından ayıklayıp sadeleştirebileceğiz. Ben size e, mesela bu eserler kime ait? Bunu bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Bunlar kimlerin eseri? Bunları yaptıktan sonra halk edebiyatı tekke temsilcileri ile ilgili olarak da iki tane test çözmenizi istiyorum. Bunları yaptıktan sonra eksiklerinizi tamamladığınızı ve konunuzun oturduğunu göreceksiniz. Başka bir edebiyat dersinde görüşmek üzere hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.